Merzifon Yeşilırmak Motor Serdar Ustam Forza iki yüz ellinin varyatör temizliğini yapıyor şu anda. Motor dokuz bin beş yüz kilometrede.
Abi beyler bunları her on bin kilometrede bir sökülüp hiçbir şey olmasa dahi İnan şu tozlar elim tertemizdi, bu motordan çıktı bakın.
Evet. Aynen öyle ustam ya. Vay be.
Ya bir temizlenirse daha iyi olur. Bir de takarken kayışı pudralayın. Çoğu güler ama putra gerçekten yumuşak tutuyor kayışı.
Ne pudra? Çocuk pudrası mı abi?
Gıcırt ya, evet evet, hem de gışırtıyı da alıyor abi.
Evet.
Toplarken göreceğim biraz sonra inşallah. Kalkarken daha seri kalkacak.
Evet. Ellerine sağlık ustam ya. Evet, gördüğünüz gibi bagaları temizleyecek ustam. Evet. iki bin yirmi dört model dokuz bin beş yüz kilometrede. Şöyle debriyaj tasının durumunu göstereyim. Maalesef iki yüz ellilerde böyle bir yetersiz tas ve baskı balata durumu söz konusu. Normalde yuvası üç yüz ellilik debriyaj baskı, baskı balatayı alırken Honda,
Baba çamura bak.
evet şöyle göstereyim. Vay be. Bakarsanız uzun yıllar sorunsuz binersiniz arkadaşlar. Vay be. Ustam bu ne ya? Oo. Abi ne çıktı ya? Evet, tertemiz oldu, tertemiz. Bakım önemli.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum konuşuyor. İzleyelim.
Birlikte hizmet hızını bir taraftan arttıracağız ve yine burada vatandaşımızın, insanımızın hayır duasını kazanacak işlere de hep birlikte imza atacağız. Tabii bu çalışmaların hepsi başlık olarak çok çok önemli.
Evet, bütün parçalar balata spreyiyle temizleniyor.
Sizlerden rica bu başlıkların ayrıntıların verilmesi, sitelerde
Evet, tertemiz oldu.
Toz toprak kalmadı abi.
komşuluk ilişkilerinin güçlendirilmesi,
Bundan bir toz çıktı.
de vatandaşımızın
Bundan bir toz çıktı.
Evet.
refahını arttıracak ama bir taraftan da işte
Balatanın durumu ne abi?
Güzel abi, kötü değil.
bir toplum yöneterek.
Eyvallah.
Teslimin maliyetini düşürecek, hizmet kalitesini artıracak adımlara hep birlikte imza atacağız.
Vereyim mi abi spreyi?
Ve çalışmayı yapacağımızı da
Aa, oh. Abi bu ne ya?
değerli arkadaşlar, tabii dokuz yüz önceki klasik apartman yönetiminde bugün modern site yönetimine geçtiğimiz burası Bostan'daki Türkiye'nin yaptığı devasa yatırımlardan.
Vay anasını ya. Abi bayağı kirlenmiş ya.
Daha iki gün önce konut alanında yeni bir dönemi başlatacak gayrimenkul sertifikası projemizi İstanbul'dan tüm Türkiye'ye müjdeledik.
Bunu bir dıştan çıkarır yerine yağlayacağız abi.
Hı hı.
Ve hakikaten, hakikaten bu projemiz milletimizin büyük ilgisini gördü.
Biraz sileceğiz.
beş milyon dar gelirli vatandaş
Şuraların ee, tahrik bagaları, tahrik uçlarının olduğu yer
Bagaların girdiği yer mi abi?
güvenli yaşam alanları
normalde kuru çalışır. Biz bunları reziklerin zincir yağları var. Seramik, teflonlu.
küresel dönüşümde bu işi bir milli güvenlik meselesi gördük ve Türkiye seksen bir ilimizde, ilçelerimizde
İnceden. İnceden yağlarız. Hem balataya sıçramaz hem burada kalıcı kalır. Burayı bırakmaz. Hem de motordaki debriyajın aç kapaklarını daha rahat yapar. Daha performanslı olur.
bu görenler
Eyvallah abi. Vay be.
Bak şimdi.
nokta dokuz milyon konut değil bu. Milyonlarca kardeşimizi güvenli, sağlam, güvenli yuvalar.
Bu yağın özelliği yüksek devirlerde yapıştığı yeri bırakmamak.
Ha. Sıcak bir taraftan, yoğunluk bir taraftan.
Abi yaş yaş.
Dedi değil mi? Yemek yiyordu canı sıkkındı diye oymuş.
Ve bu projelerde iki yüz bin sizin gibi, sizin gibi emekçi, işçi, mimar, mühendis kardeşim, A T S'de evlatlarımız, vatandaşlarımız evlerine bir saat daha erken girsin diye gece gündüz çalışıyoruz.
Heh.
Vay be.
O devletin arkasında dualarıyla, destekleriyle koca bir millet var.
Şimdi işin önemli tarafı burası. Sileceğim.
Evet.
O büyük güçlü seksen altı milyon Türkiye ailesi var. Hamdolsun iki yüz elli bin konutumuzu büyük bir coşku içerisinde kardeşlerimize teslim ettik. Ve söz verdiğimiz gibi daha önce sözlerimizin peşinden kararlılıkla gibi
Kayışı temizlemeye gerek var mı abi?
Hayır abi.
şimdi sırada yıl sonunda tamamlayacağımız iki yüz üç bin yuvamız daha var.
Yaşı vurulmaz. Bozar.
İnşallah iki bin yirmi altı gelmeden evine kavuşmayan tek bir depremzede kardeşimizi de bırakmayacağız.
Sayın seyirciler, güne yansıyan haberlerin ayrıntılarını bu ekrandan takip etmeyi sürdürebilirsiniz. Saat başında Selin Irmak Özgür
Geçen akşam Cevdet yanıma geldi abi. Daha doğrusu yanımıza. Bunalmış evde.
He.
Sohbet muhabbet kendine geldi. Tamam diyor.
Neredeydiniz?
Şey ya Mia var ya. Mia'da oturuyorduk.
Nasıl motorumuzdan memnun musun kardeşim?
Vallahi abi çok güzel ya.
Şunu Ahmetciğim.
Abi biz soğuk şeyden aldık. İçmek istersen burada mı karşıya mı gelirsin istersen istersen.
Ha şu işimizi bitirelim de kardeşimize.
Tamam abi. O zaman önce karşıya geçelim mi?
Tamam hocam ben de geliyorum.
Tamamdır abi.
Ahmetciğim.
Evet abi. Bunun böyle rengin atması, rengin atmasında bir sıkıntı var mı abi?
Bu rengi kendisi sertleştirirken evriliyor. Motoru kendisi yapmıyormuş.
Öyle mi?
Tabii.
Motorun kendi yapmıyor mu bunu abi?
Hayır.
Allah Allah.
Bu malzeme sertleştiriliyor. O zaman ısıtıyorlar da kimyasal veriyorlar.
Allah Allah. Herkes şey diyor abi, motor kasılıyor falan diyor.
İçi ter, içi, içi bembeyaz. İçi bembeyaz. Burada yan, yandıysa, burası yandıysa, renk değiştirdiyse içerisi de renk değişmesi lazım. İçi bembeyazdı az önce gördüm.
Allah Allah.
Bunu sertlik vermesi için, sertliğini vermesi için ısıl işlem denilen bir olay var. Sertlik vermesi, ısıl işlem denilen bir olay var. O zaman bu renk değiştiriyor.
Hmm. Yoksa zorlandığından değil yani.
Yok. Yok tabii ki illaki ısınıyor burada. Yani şu kasnağa, şu kasnağa göre şu ufak. Orantı orantısı <laughs> muhabbeti var ya, bir filmde vardı aynı onun gibi. Bunun beşli balat olması daha güzel, iyi ama sonuçta bunu motor yapmıyor. Bunu fabrikası kendi ısıl işlemden geçerken bunu renk değiştiriyor.
Anladım abi. Vay be.
Ama ufak mı ufak yani, bunu kabul ediyorum. Şuna bak. Şu büyükle şu küçük üç tane balat olur mu kardeşim? Bu yüz elli C C motorların da böyle balatsız. Şey, e, anahtar açık mı?
Ha açık abi.
Şu anda Aydın Korkmaz'ın görüntülerine Hı.
İz yok.
Sökerken de bez kullandık.
Takarken de.
Takarken de artı kilo.
Bir kalem de hazırlanmış. Hem Türk bayrağı hem Endonezya bayrağının bulunduğu işte o tarihi kalemi de ekranlarınıza az önce getirmiştik. Tabii o noktada bir anlaşma olacağı için birazdan heyetler geleceği için Türkiye'nin Milli Muharip Uçağı
Özellikler var. Şunları tüplüklemeden
Klipsleri mi? <laughs>
tüplüklemeden geçmiyor abi.
Bir muharip uçağının beklendiği bir sürede belirtelim, yirmi bir Şubat iki bin yirmi dörtte ilk uçuşunu e, sergilediğinde, ilk uçuşunu yaptığında
Eyvallah ustam, ellerine sağlık.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Güle güle.
Dostlar.
Yeşilırmak Motors, Merzifon bekleriz.
Siz evet, Yeşilırmak Motor.
Google, Google haritalarda yorumlarımızı görürler.
Eyvallah abi.
Türkiye'nin her tarafına iş gelir. Yapar, memnun eder, ederiz.
Çok sağ ol abi.
İnsanlar parasından ziyade dualar önemli bizim için.
Eyvallah abi. Çok sağ olasın.
Ha,
Evet dostlar. Herkese iyi sürüşler. Varyatör bakımını yaptırdık. Yollar bizi bekler. Görüşmek üzere. Evet, varyatör bakımının farkı. Dostlar. Kalkıyorum. Önceden ilk kalktığımda titreme yapıyordu motor. Debriyaj biraz sıyırıyordu. Gram titreme yok. Gram gram. Yapışıyor motor. Resmen yapışıyor ya. Helal olsun usta ya. Vallahi bak. Varyatör bakımı önemli. Herkese iyi sürüşler. Görüşmek üzere.